Videoyu beğenip bu tarz işlere olan desteğinizi gösterebilirsiniz. Avrupa Hun Devleti. Kavimler Göçü. Hunlar, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında güçlenip büyük bir devlet kurmayı başarmışlardı. Kurulan bu devlet, zirveyi destanlaşan lideri Metehan'la beraber gördü. Türkçe konuşan tüm toplulukları bir çatı altında toplamayı başaran Metehan vefat edince ise devlet giderek zayıfladı ve dağılmaya yüz tuttu. Çöküş sürecinin hızlanmasıyla Aral Gölü'nden Mançurya'ya kadar uzanan Kağanlık, Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Batı Hun Devleti Şanyüsü Çi Çi'nin milattan önce otuz altıda Çinlilere karşı hayatıyla beraber kaybettiği istiklal mücadelesinden sonra Kırgız ve Kazak bozkırlarında toplanan Hun kütleleri burada başlarında boy beyleri olduğu halde dağınık bir şekilde yaşamaya başladılar. Doğu Hunları da kısa süre sonra kendi içlerinde kuzey ve güney olarak ikiye ayrıldılar. Güneye kalanlar Çin hakimiyetine girerken Kuzey Hunları ise Orhun bölgesini Sienpi ve Wuhuanlara kaptırınca batıya gelerek soydaşlarına katıldılar. Uzun yıllar boyunca Aral Gölü çevresinde ikamet eden Hun kütleleri, kuzeyden ve güneyden gelen farklı kültürlerle kaynaşıp yeni bir toplumun temellerini oluşturdular. Hunlar Avrupa'da. Konar göçer olan bu topluluk, milattan sonra üç yüz elli yıllarında siyasi birliğini oluşturdu ve İç Asya'da meydana gelen olaylardan sonra batıya doğru ilerledi. Liderleri Balamir idi. Önce üç yüz yetmişli yıllarda Aral Gölü ile Don Irmağı arasında hüküm süren ve İrani bir kavim olan Alanları yendiler. Alanların bir kısmı batıya göç ederken bir kısmı da Hunların hizmetine girdi. Alan ülkesinin alınmasından sonra Hunlar hemen batıya dönmeyerek Roma İmparatorluğu'nun doğu eyaletlerini yağmaya koyuldular. üç yüz altmış üç üç yüz yetmiş üç yılları arasında Kafkasya'dan geçerek Ermenistan'a girdiler ve Roma İmparatorluğu'na bağlı Mezopotamya'nın bir başından öbür başına at oynattılar. Batıya yönelen Hunların karşısına bu sefer de Gotlar çıktı. Gotlar, İskit ve onun ardından bölgeye hakim olan Sarmatların halefi olarak üçüncü yüzyıl ortalarında kuzeyden, İskandinavya'dan gelmişlerdi. Doğu Gotlarının memleketi Dinyester'den Don Irmağı'na kadar uzanırdı. Batı Gotları ise Romanya, Moldova ve Erdel sahalarında yaşarlardı. üç yüz yetmiş üç yetmiş dört yılları arasında Kral Ermanarik'in yönettiği Got ordusuna saldıran Hun birlikleri rahat bir galibiyet aldı. Hunların atlı göçebe muharebe tarzı Gotları tam manasıyla şaşırtmıştı. Zira Gotlar ağır ve sık saflar halinde Germen usulüyle muntazam göğüs göğüse bir muharebeye hazırlanmışlardı. Uzaktan oklarıyla ve ani hücumlarıyla saflarını bozmak isteyen ve hiçbir suretle karşı karşıya bir muharebe safına yanaşmayan Hunları gördükleri zaman şaşkınlıkları çok büyük olmuştu.
Ordusunun dağıldığını gören Ermanerik de ümitsizliğe düşerek hayatına bizzat kendisi son vermiştir. Balamir, başta Ostrogotlara muhtariyet verip kendi krallarını seçmelerine izin verse de özerkliği yediremeyen Gotların isyan etmesiyle onları tekrar savaşarak kendisine bağladı. Gotların bir kısmı Batı Gotlarının arazisine sığındı ise de halkın asıl büyük kitlesi yine yerinde kaldı ve artık karşı koymadan Hunlara tabi oldular. Batı Gotları, Hunların yaklaşmasını haber alınca aralarındaki çekişmeleri unutarak Atanarik'in kumandası altında Dinyester sahilinde bekliyorlardı. Gotlar yine ellerinde mızrak ve kılıçlarıyla yaya bir şekilde nizam almıştı. Hunlar rakiplerini acımaksızın uzun mesafeli ok atışlarıyla ezdi geçti. Tarihler tahmini üç yüz yetmiş beş yılını gösteriyordu. Tepelenen ve moralleri bozulan Vizigot kıtaları Tuna'ya doğru ilerlediler ve Doğu Roma İmparatoruna haber göndererek imparatorluk arazisine yerleşmek istediler. Yanlarında Hunlardan kaçan bazı Alan ve Ostrogot boyları da vardı. Bu sırada Doğu Roma İmparatoru Valens'ti. Romalılar kuzeyden gelen kavimlere barbar diyor ve onlardan korkuyordu. Bu yüzden Roma Senatosu Gotları istemiyordu. İmparator Valens ise tüm tartışmalara rağmen Gotları topraklarına almaya karar verdi. Çünkü Roma vatandaşları artık askerlik yapmaz olmuştu ve lejyonlar yetersiz kalıyordu. İmparatorun amacı Kuzeylileri ordusunda istihdam etmekti. Hunların Asya'nın içlerinden gelip önlerine kattığı kavimleri sürüklemesi ve bu kavimlerin de domino taşları misali birbirlerine göçe mecbur etmesiyle kavimler göçü dediğimiz olay vuku buldu. Oradan oraya göç eden ve yağmalar yapan Germen toplulukları gittikleri yerlerdeki halkla kaynaşarak bugünkü Avrupa'nın etnik temelinin oluşumunu sağladı. Bu kısa bilgilendirmeden sonra konumuza dönecek olursak Vizigotlar, imparatorun izniyle üç yüz yetmiş altı yılında Tuna Nehri'ni Roma donanması yardımıyla geçti. İmparatorun tembihlerine rağmen komutanların mültecilere kötü davranması ve onları açlığa sürüklemesi sonucunda daha ülkeye yeni giren Gotlar üç yüz yetmiş yedi yılında isyan etti. İran cephesinden gelmekte olan Roma orduları Gotları Balkan Dağları ve Tuna Irmağı arasında sıkıştırmaya çalışırken Gotlar cüretkar bir dönüş yaparak kavmini bozan Hunlarla ittifak etti. İttifakı kabul eden Hunların sayısı azdı. Çünkü asıl Hun kütleleri ve Büyük Kağan'ın otağı daha Hazar Denizi tarafındaydı. Hunlar büyük gruplarla merkezlerinden çıkıp yağma ve fetihleri yaparlar, ardından merkezlerine geri dönerlerdi. Büyük savaşlardan sonra batı uçlarında yer alan bu Hun birlikleri ise kendi beylerinin ardından giden ufak ve orta büyüklükteki Hun boylarıydı. Ne de olsa Hunlar tam merkezi bir otoriteyle yönetilmiyorlardı. Federatif bir yapıya sahiptiler. Yapılan ittifak sonucu Gotlar Trakya eyaletini baştan başa yağmaladı. Bu acı haberi alınca imparator ordunun büyük kısmı ile İran hududundan Gotlara karşı yürüdü. Zafer kolay göründü. Valens, ortak imparator Gratianus'un Batı Roma yardımcı kuvvetlerinin gelmesini beklemeden Gotlarla Hadrianapolis civarlarında karşılaştı. Lakin harbin talihi üç yüz yetmiş sekiz yılında Vizigotların lehine göründü. Edirne Savaşı'nın etkileri o kadar büyük oldu ki tarihçiler bu savaş için Roma'yı bitiren savaş yakıştırması yaptı. Çünkü imparatorluk tüm askeri gücünün üçte ikisini kaybetmişti ve kaybedilenler imparatorluğun en kaliteli personelleriydi.
Savunmasız kalan Trakya'da yağma yapan Gotlara ve Hunlara engel olacak kimse kalmamıştı. Bu felaketten İstanbul ve diğer müstahkem mevkiler kurtulabilmişlerdir. Ancak üç yüz yetmiş dokuz yılı Ocak ayında imparator seçilen birinci Theodosios, bütün bir yıl boyunca kuzeylilere karşı çarpışmış ve onları dağıtmıştır. Bu olaylardan sonra dağılan Gotlarla Hun ve Alan kıtaları Roma ordusunda hizmete alınmış veya imparatorluğun değişik yerlerinde iskan edilmişlerdir. Yerleştirilen Hunların sayısı çok az olduğu için diğer toplulukların arasında eriyip gitmişlerdir. Hunların büyük bir kısmı Got hakimiyetine son verdikleri zaman dahi Don Irmağı'nın doğusundaki stepte otururdu. Batı arazisine yerleşmek amacıyla gelmeleri için daha vakit vardı. Hunların üç yüz seksen birde Tuna arazisine yaptığı hücumları Büyük Theodosios püskürtmüştü. İmparator Theodosios kuzeyden gelen Germen ve Hun akınlarını tahtta kaldığı sürece savuşturmayı iyi bilmişti. Aynı zamanda o Roma İmparatorluğu'nu tek başına yöneten son imparatordu. üç yüz doksan beş yılındaki ölümüyle Roma tam anlamıyla ikiye bölündü. Göç ve istila. İmparatorun ölmesi ve Batı Roma'nın göçmekte olan Vizigotlarla uğraşmasıyla imparatorluk savunmasız kaldı. Bunu fırsat bilen Hun orduları üç yüz doksan beş üç yüz doksan sekiz yılları arasında iki koldan imparatorluk arazisine hücuma geçtiler. Önce Tuna'yı geçerek Mösya'ya girdiler ve oradan Alplere kadar varan büyük bir akın yaptılar. Batı'da yapılan akın bu bölgedeki halkı korkuya düşürdü. Hemen arkasından Kafkasları aşarak Anadolu'ya, Suriye'ye girdiler. Anadolu'ya giren Hunların bir kısmı Kapadokya'ya kadar sokuldu. Bir kısmı Malatya, Kilikya ve Antakya'ya kadar ilerledi. Bozkır savaşçıları Karpat Havzası'nı dört yüz yıllarda ele geçirdiler. O zaman bu bölgede Gotlar, Gepitler ve Vandallar yaşıyordu. Tuna ve Tisa ırmakları arasının Hunların eline geçmesi sonunda burada yaşayan birçok kavim batıya doğru uzaklaştı. Hunlar göçebe hayatı için çok elverişli olan bu bölgeyi ele geçirmekte ısrarlıydılar. Diğer taraftan stratejik bakımdan bu bölge çok önemliydi. Hun İmparatorluğu'nun ağırlık noktasının batıya kayması ancak böyle gerçekleşti. Fakat Büyük Kağan Karaton'un merkezi hala Don Irmağı'nın doğusunda bulunuyordu. Bu sırada Batı Kanada'nın reisi olarak dört yüzlerde Uldin adı zikredilir. Karpatların ötesindeki araziyi fetheden Uldin'di. Uldin'in önünden kaçan bazı kavimler Afrika'ya kadar gitmişti. Avrupa kavimlerin göçüyle adeta farklı bir çehreye bürünüyordu. dört yüz altı yılında Vizigotlar Roma'ya karşı büyük bir ayaklanma başlatınca Batı'nın imparatoru Uldin'den yardım istedi. Aynı yıl ordusunu alan Kağan, Güney Floransa bölgesine gelip Roma'yı başındaki beladan kurtardı. Fakat bu olaylar sırasında başşehri korumak maksadıyla Ren bölgesinden lejyonların çekilmesi Batı Roma adına büyük bir hata olmuştu. Zira aynı yılın Aralık ayında Ren Nehri'ni geçen birçok Germen kavmi Galya'yı istila etti ve burada büyük bir kavimler hareketi meydana geldi.
Uldin'in imparatora yardımı Hunlar ile Batı Roma arasında bir ittifaka vesile oldu. Batı Roma Hun ittifakı dört yüz elli yılına kadar sürdü ve can çekişen imparatorluğun ömrünü bir nesil uzattı. Çünkü Hunlar Batı Roma'ya saldıran Germen kavimlerini frenleyerek müttefiki Roma'nın çıkarlarını koruyordu. Roma'nın batısıyla dost olan Uldin, doğusuyla düşman olmayı seçti. dört yüz sekiz yılında Trakya'ya akınlar yapıp büyük bir alanı yağmaladı. Yağma, göçer toplumlar için vazgeçilmez bir gelir kaynağıydı. Kendine fazla güvenen Hunlar dört yüz dokuz yılında Doğu Roma tarafından Tuna'nın ötesine atıldı. dört yüz on iki yılında iki devlet arasında sulh yapıldı. Hunlar Trakya'da akınlar yaparken Vizigotlar da İtalya Yarımadası'nı talan etti. Hunlar savaşta olduğu için Vizigotlara karşı dostu Batı Roma'yı savunamamıştı. Kuzey yolunu da açan Hunlar sadece Roma serhatlerinde faaliyet göstermiyordu. dört yüz altı yılından beri Burgonyalılar ve diğer birçok kavimle daha aralıksız savaştılar. dört yüz yirmi yılında Sasanilerin üzerine sefere çıktılar ama başarı elde edemediler. Doğu Roma ile ise yer yer dalaşmaya devam ettiler. Kısa bir sükunetten sonra dört yüz yirmili yıllarda Rua'nın Hun tahtına geçtiğini biliyoruz. Rua, devleti kardeşleri Muncuk ve Oktar ile yönetiyordu. Aralarındaki paylaşımı ise maalesef bilemiyoruz. Hunlar kendi tarihlerini yazmadıkları için birçok nokta eksik kalmaktadır. Bizler Hunlar hakkındaki tüm bilgileri onlarla savaşan kavimlerin yazılı eserlerinden öğreniyoruz. Son zamanlarda arkeolojik çalışmalar bizlere yeni ufuklar açsa da yazılı belgelerin olmayışı her zaman Hunların tarihinde boşluklara yol açıyor. Rua, dört yüz yirmi üç yılında müttefiki Batı Roma'nın iç işlerine karışmak için hamle yaptı. Bu tarihte başkent Ravenna'da hükümet krizi çıkınca Romalı General Aetius, yakın ilişkileri olan ve güvendiği Rua'yı ordusuyla beraber İtalya'ya çağırdı. Flavius Aetius, Batı Roma'nın son büyük generaliydi. İmparatorun dahi artık Romalı olmadığı bir dönemde tarihçiler ona son gerçek Romalı unvanını vermişti. Hunlarla arası çok iyi olan komutan bu sayede yükselmiş ve gelebileceği en yüksek yerlere gelmişti. Aetius, Hun dostluğundan ustaca faydalandı. Hun yardımcı kuvvetlerini her yıl Galya'ya gönderdi. Ve bu kuvvetler dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi yedi yılları arasında gittikçe daha tehlikeli bir hal alan Vizigotları geri püskürttüler ve dört yüz yirmi sekizde bir kısım Frankları Ren ırmağının karşı tarafına sürdüler. Rua'nın kardeşi Oktar dört yüz yirmi dokuz dört yüz otuz yılları arasında Ren ırmağının sağ sahilinde bulunan Burgundlara hücum etti. Fakat kendisi de bu sefer esnasında vefat etti. Oktar'ın ölümü Burgundlar arasında bir ferahlık yarattı. Bu arada Aetius merkeze alındı ve orada ordu başkumandanı ilan edildi. Bir ara başkomutanlıktan alınan general derhal Rua'nın yanına koştu. Rua ardına Hun askerlerini verip onu İtalya'ya yolladı ve makamını geri almasını sağladı. Yine yakın yıllarda dört yüz otuz iki yılında tüm kardeşleri ölünce Rua tek başına Hunların büyük kağanı oldu. dört yüz otuz dört yılında Doğu Roma'ya sefer yapmayı planlayan Kağan tüm gücünü toplayıp Tuna Nehri'ni geçip Trakya'ya girdi. İmparatorluğu üç yüz elli libre altın ödemeye zorladı ve bir sulh imza edildi. Bu para haraçtı. Roma altınlarının Hun sarayına akması işte böyle böyle başladı.
dört yüz otuz dörtte Rua İstanbul'a elçiler göndererek Hunlardan kaçan bir kısım kimseleri istedi. Aksi halde harp olacaktı. Zaman iyi seçilmişti. Zira Doğu Roma'nın kuvvetleri birkaç yıldan beri Afrika'da Vandallarla muharebe halindeydiler. Afrika komutanı Bonifacius ise İtalya'da Aetius ile muharebe halindeydi. Elçinin iadesini istediği insanlar Azak Denizi bölgesinde oturan ve Rua'nın hakimiyetini tanımak istemeyen kabilelerdendiler. Orduların Afrika'da bulunmasını göz önünde tutan Bizans diplomatları elçiyle müzakerelerde bulunmaya karar verdiler. Bu esnada Rua öldü ve bu olay İstanbul'da bir ferahlık sebebiydi. Zira onun harp tehdidi imparatorlukta bir gerilim sebebi olmuştu. Rua'dan sonra yerine kardeşi Muncu'nun oğulları Bleda ve Attila geçecekti. Avrupa'yı çok enteresan günler bekliyordu. Attila ve Hunlarla ilgili devam videolarını izleyebilmek için kanala abone olup bildirimleri açınız. Böylelikle videolardan anında haberdar olabilirsiniz.